Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kuşlarımıza cidden efsane ötesi bir mama yaptık. İçeriğimiz çok çok zengin. Ben ufak ufak sizlere bahsedeceğim. Hatta mama içerisinde kullandığım ürünleri de bilerek dolaba tekrardan kaldırmadım. Sizlere de göstermek için arkadaşlar. Dediğim gibi nelerden verdik ufak ufak bahsedeceğim. Detaylı bir şekilde isteyenler varsa zaten önceki mama videolarımıza bakabilirler arkadaşlar. Orada detaylı bir şekilde neyin ne için kullanıldığını biz paylaşmıştık. Biz genelde hem üreme teşvik edici hem de yumurta doluluğunu, yavru gelişimini destekleyici ürün katkılarıyla beraber mamaları veriyoruz arkadaşlar. Onun haricinde sade mama da verebilirsiniz. Hemen kısa bir örnek geçmek gerekirse bebe bisküvisi, haşlanmış yumurta, havuç, bu üçünü karıştırıp kuşlarınızın önüne servis ederseniz bunlar da kuşlarınıza yetecektir arkadaşlar. Biz biraz daha abartıya kaçıp daha da böyle iyi olsunlar diye hem kendimiz de iyi hissediyoruz hem de kuşlara da biraz daha iyi hissetmeleri lazım üredikleri için arkadaşlar. Onlara bu malzemelerden takviye ediyoruz. Diğer mamadan da yine yapacağım ben yakın zamanda. Yavrular biraz daha çoğalsın. Ondan sonra yapacağım arkadaşlar. Onunla ilgili de gene videomuz gelecek. Dilerseniz ben şimdi neyi ne için kullanıyorum hemen hızlı hızlı göstereyim. Yumurta doluluğu ve kızgınlık için arkadaşlar şöyle gösterelim. Yumurta doluluğu ve kızgınlık için yavru gelişimi. Burada hayvansal toz yağı var. Yararlı yağ diye de geçiyor arkadaşlar. Ondan veriyoruz. Genelde böyle kuşlar, zayıf olan kuşlar için iyi oluyor bu ama kilolara da ekstra bir dezavantajı yok. Bunu da kullanabilirsiniz. Amino asit takviyemiz var. Probiyotiğimiz var. Zaten bakın bunun önünde de ne işe yaradığı yazıyor. E. coli Salmonella inhibitor diyor. Engelleyici yani arkadaşlar. Burada pelet yemimiz var. Versele-Laga'nın B14, B18 ikisinden de kullanabilirsiniz. Bendeki B14 arkadaşlar. Burada GR mikromuz var. Karabenek rahatsızlığında kullanılıyor. Genellikle yavrularda oluyor bu rahatsızlık biliyorsunuz. Ölümle sonuçlanan hastalıkların önüne geçiyor. Çok pahalı bir ilaçtır ama çok etkili bir ilaçtır arkadaşlar. Bunu biz kendimiz aldık, kullanıyoruz. Veteriner tavsiyesi üzerine alıp da kullanabileceğiniz güzel bir takviyedir. Onu söyleyeyim sizlere. Burada gene Hobin L vitamini var. Yumurta doluluğu ve kızgınlaştırıcı etkisi var. Alttaki ürünümüz de gene aynı şekilde arkadaşlar. Bu suya karıştırılıyor. İsterseniz mamayla da veriliyor. Bu sadece mamaya karıştırılan bir ürün. Altta da bir mayamız var. Yavru gelişimi için verilen bir ilaç. Takviye ilaç değil pardon bu. Bira mayası zaten şöyle yazıyor. Gösterelim size tekrardan. Burada hem suda da karıştırılıp verilen ürünlerimiz var. Bunlar hangisidir? Multimix var arkadaşlar. İşte Prozain var. Bunu verebilirsiniz. Onun haricinde Hobin L vitamini var. Onları verebilirsiniz. Ama diğerleri normalde mamaya karıştırılıyor. Buradaki elle besleme maması değil. Burada perle morbide var arkadaşlar. Burada mamamızın içinde gözükenler. Hemen gösterelim sizlere de. Şurada bakın yeşil yeşil gözükenler var ya.
Onlar çok pahalı bir üründür. Kilosu 5000 lira falan da herhalde en son. Çok cidden pahalı bir ürün. İnternetten bakarsanız zaten ne işe yaradığını sizler de görürsünüz. Örnek veriyorum, merak ettiniz. Super Breeding ne işe yarıyor? Google'a yaz, markasını da yaz, fark etmiyor arkadaşlar. Google'a yaz, direkt ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığı zaten karşınıza çıkacak. Biraz da kendinizi araştırıp bakabilirsiniz. Mamamızın görüntüsü şöyle biraz daha fazla olanları göstereyim. Yüzeye yakın olanlardan. Şöyle arkadaşlar. Odaklayalım. Kıvamından da bahsedecek olursam arkadaşlar, mamanın kıvamı cidden çok önemli. Mamayı yaptığınız kaşığı kaşıktan baz alın arkadaşlar. O karıştırdığınız zaman kaşığa yapışmaması lazım. Yani lapa olmayacak. Kaşığa yapışırsa kuşları kursak mantarı yapma ihtimali çok çok yüksek. Yapışmaması lazım. Hafif nemli olması lazım. Rendelediğiniz işte şu an bunun içinde mesela bal kabağı var, havuç var, haşlanmış yumurta var normal bu katkıların arasında ve hazır mamamız var arkadaşlar. Geri gördüğünüz ürünlerin hepsi burada zaten. Bunlardan kullandık. Bunları tekrardan bir odaklayayım. Belki durdurup bakmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Bunlardan kullandık. Şu an dediğim gibi hafif nemli. Suyunu sıkmadım bu sefer havucun falan. Çünkü bayağı bir toz ürün kullanacağım için çok da kuru olmasını istemedim. Nem oranı gayet güzel. Kuşların şimdi nasıl yediklerini sizler de göreceksiniz arkadaşlar. İlk şurada bunun biraz daha fazlası olması lazım. Yavrusu olanlara torpil geçiyorum tabii ki. Çünkü kuşlarımız kendilerinden hariç bir de 4 tane daha boğaz besliyorlar şu anda yuvalarında. Bakın hemen şöyle kapağımızı açtım. Videomuzu odaklayalım şöyle arkadaşlar. Bakın elimden bile yer büyük ihtimalle. Şöyle gösterelim. Şimdi dişimizi bir rahatsız edeceğim arkadaşlar. Onun da gelip yemesi lazım. Çünkü cidden çok yoruluyorlar, yıpranıyorlar ister istemez. 4 tane yavru bakıyorlar arkadaşlar. Bir de bunlar büyüdüğü zaman daha da fazla takviye geçmemiz lazım. Yavrularınız varsa sizin de ürettiğiniz yavru çiftleriniz varsa 2 günde bir mama yapmasanız bile haşlanmış yumurta vermeyi ihmal etmeyin. Kesinlikle verin arkadaşlar. Kesinlikle. Bakın annemiz de yuva ağzından gördü mamayı. Bebeler bağırmaya başladı. Kursaklar gayet güzel ama daha da şişecek. Daha da beslerler. Birazcık bunları göstermek istiyorum. Salma kafeste birazdan yine kuşlarımız saldıracaklar. Onları da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gayet güzel yiyorlar. Yakınlaştıracağım şimdi. O kullandığımız toz ürünlerde arkadaşlar burada işte haşlanmış yumurta var. Biliyorsunuz, söyledim zaten. Havucumuz var. Onun haricinde bal kabağımız var. Bunlar nemli olduğu için toz ürünler direkt onların üstüne yapışıyor. Hayvanlar da zaten gördüğünüz direkt ne yaptılar? Havuca saldırdılar. Havucu yerken istemeseler de bu takviye ürünleri tüketmiş oluyorlar. Onun da güzelliği bu zaten.
Yani kullanabilirsiniz. Ama kullanmak istemeyenler de var. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Sade bir şekilde de besleyebilirsiniz. Hiç problem değil. Mevsim sebzeleriyle verirseniz gene sizin işiniz görülecektir. Biz dediğimiz gibi çok fazla kuş olduğu için hastalığın birden patlama ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Az olsa problem değil ama kuş sayısı fazla olduğu zaman maalesef hastalık ihtimali de ve ölüm ihtimali de artıyor. Öyle düşünün. Hani bunun önüne geçmek için de bunları bizim tabii ki yapmamız lazım. Hayvanlara ekstra bir zararı var mı? Yok arkadaşlar. İlaç çok fazla verirseniz zararı var. Karaciğeri yorarsınız. Biz de zaten şu anda ilaç vermiyoruz. Bunların hepsi vitamin, premix, destekleyici ürünler arkadaşlar. Geldim şöyle. Zaten sürekli vermiyorum dediğim gibi. Haftanın bir günü veya 10 günde bir defa böyle çok karışık bir mama veriyoruz arkadaşlar. Onun haricinde biraz önce bahsettiğim standart mamamız var yani. Çok da özenmiyoruz açıkçası. Ama kesinlikle bunu arada bir vermemiz lazım bizim. Kuş sayısı fazla çünkü. Onun önüne bu şekilde geçiyoruz. Şimdi bakın mesela kırgın kuşlarım var 3 tane. Bunlara şu ilaçtan zaten o yüzden kullandım. Genel olarak da verebiliyoruz arkadaşlar. İlla hani hasta olmasına gerek yok. Önlem amaçlı da verilebiliyor. Onu da sizlere söyleyeyim buradan. Bu da bakın şimdi mamaya saldıracaktır. Bu da çok seviyor çünkü mamayı. Şöyle gelelim. Geldik, geldik, geldik. Yarın kafes temizliğimiz var. Kafes temizliğinden hemen sonra kuşlarımızı eşe atacağız. Büyük ihtimalle eş videosu da, eşe atma videosu da gene böyle çekilip YouTube kanalımızda yayınlanacak arkadaşlar. Sizlerden sadece ufak bir isteğim var. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bize cidden çok mutlu edersiniz. Çünkü burada az da olsa sizin gözünüzde bir emek veriyoruz arkadaşlar ama bayağı bir yoruyor tabii ki bizi. Emeğimizin karşılığını tabii ki herkes gibi biz de almak isteriz. Bakın yeşil kuşumuz da yedi. Buradaki grimiz de yiyecektir şimdi. Yani hepsi yiyecek arkadaşlar. Zaten yerde şurada mamayı gözlerinin önünde hazırladığım zaman görmeniz lazım. Yani telle sürekli bakın. Gördünüz mü? Sürekli sağa sola uçup dikkat çekmeye çalışıyorlar. Bana da ver diye. Tabii ki biz ne yapacağız? Onlara da vereceğiz arkadaşlar. Gel bakalım. Yememe ihtimalleri yok. Bakın bak garanti veriyorum. Çünkü hayvanları ciddi manada bayağı bir alıştırdım ben mamaya. Bakın bunlar da yerde bekliyorlar hatta. Gel bakalım. Saldım. Yiyin bakalım. Hemen geldik. Buradaki güzelliklerimize verdik. Hepsini vereyim. Ondan sonra isterseniz arkadaşlar detaylı bir şekilde hepsine bakarız zaten. Şimdi teker teker gösterirsem video bayağı bir uzun olacak. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Hemen vereceğim. Hızlı hızlı dağıtıyorum. Diğerleri çıldırdı bakın. Olmayanlar çıldırdı. Hatta mamayı sevdiklerini de şöyle sizlere gösterebilirim. Bakın. Yanaşacaktır. Direkt aşağı indi zaten. Yan tarafa verdiğim zaman sol tüneye geldi. Yakından bakıyordu. Gel bakalım. Bunun eşini aldıktan sonra bizden korkmaya başladı. Normalde böyle bir huyu yoktu arkadaşlar. Hatta elimizden yiyordu bu da. Nereye vermedik? Buraya vermedik. Hemen oraya da bir tane atalım. Gel bakalım. Her kafeslerim kaldı herhalde. Şimdi doğal kafes geniş açıdan gösterebilirim. Şunlara da vermedim. Onlara da verelim.
Geldim. Aldım ve verdim. Tamam. Şimdi kontrol ediyoruz. Bakın şuraya da vermemişim lan. Ben buraya bayağı bir vermemişim. O zaman biz ne yaptık? Mamalığı eksik mi saydık ya? Mamalığı eksik saymış olabilirim bu arada. Neyse problem değil zaten. Mamamız artmıştı. Ekstradan takviye ederiz arkadaşlar. Problem değil. Bakın sol taraf komple nerede? Mamalıkta, görüyor musunuz? Bakın komple mamalıkta, bunu yeni koydum. Birazdan inecektir. Hatta şimdi inebilir belki de. Bakın komple mamalıkta görüyorsunuz. Salma kafesi zaten bahsetmeme gerek yok. Biri gitsin, diğerleri direkt merak edip gidip neymiş diye bakıyorlar ve tüketmeye başlıyorlar arkadaşlar. Şu an şu tüketmiyor, o da birazdan tüketecektir. Şuradaki fıstığıma bir tane vereceğim. Vallahi biz mamalığı eksik saymışız. Nasıl böyle bir şey yaptık anlamadım. Neyse problem değil. Gel bakalım. 30 tane vardı aslında, etmesi lazım ama salmadan olmazsa birer tane alıp yerleştirebiliriz. Neyse. Şimdi gel bakalım sen de. Bakın görüyorsunuz, yiyorlar arkadaşlar. Alıştırmak cidden çok önemli. Kuşunuz mama yemiyorsa da şu yöntemi uygulayın. Hani bu kadar büyük kafesiniz olmasına gerek yok. Normal bir kafes de olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu kuş mama yiyor değil mi? Yemeyen kuşunuz hangisi? Şu kuş. Bunu alıp yiyen kuşun yanına atın. Yiyen kuşu gördüğü zaman o da merak edip gidip mamayı tüketecektir. Tüketmeye başlayacaktır. Onlar da dediğim gibi meraklı hayvanlar. Seviyorlar. Bilginiz olsun. Merak ettiği zaman arkadaşlar mama tüketmeye illaki başlayacaklardır. Bizde şu anda mama tüketmeyen kuş yok. Hani böyle alışık olmayan. Çünkü biz ne yaptık? Hepsini alıştırdık. Cidden hani güzel oluyor böyle. Çünkü yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Hayvanın önüne koyuyorsun. Ondan sonra yemeyince ister istemez bir insanın morali bozuluyor yani. Ama bizde Allah'a şükür öyle bir durum olmadı. Olacak gibi de durmuyor. Çünkü yavrulara özellikle sürekli ben mama veriyorum. Hepsine vermesem bile yavrulara sürekli veriyorum. Bu sefer yavrular düşmeye başladığı zaman ne yapıyor? Anne babayı görüyor yerde bir şey yerken. Gidiyorlar oradan yemeye başlıyorlar ve onlar da alışıyorlar arkadaşlar. Yani durumun özeti bu yani kısacası. Yukarıya vereceğim. Sırasıyla gidiyorum. Eksik olan kafeslerim illaki olacaktır. Dediğim gibi mamalıklarım diğer odada şu anda, burada değil. Onu da videodan sonra veririm. Problem değil arkadaşlar. Hepsi yiyecek yani. Yemeyen kuş kalmayacak. Öyle söyleyeyim sizlere. Yukarıdaki çiftime vereyim. Onlar kendilerinden geçtiler. Gel bakalım. Hatta mamalık vermeyip 10 dakika bekledikten sonra yemeyen hangisiyse artık doyanlar olacaktır illaki. Onların alıp diğer kuşlara kaydırma da yapabiliriz. O da farklı bir durum tabii ki. Geldim. Açtım ve verdim. Şöyle. Hangi kafesler eksik şu anda? Hemen hızlı hızlı bir bakacağım. Şimdi burada zaten kuşumuz yok. Bakın 7 7 yiyor. Yeni koydum. O da yiyecektir şimdi. Bunlar tamamen yiyorlar arkadaşlar. Bakın aşağı kafesler. Yemeyen yok şu anda. Yemeyenler sadece kafeslerinde mamalıkları olmayanlar. 4 tane eksik saymışız arkadaşlar. Niye böyle oldu anlamadım. Neyse problem değil. Dediğim gibi birazdan veririm onlara da. Şöyle salma kafesimi de bir göstereyim sizlere. Dediğim gibi yemeyen yok. Hatta şunlardan bir tanesini alayım.
Ve gidip diğer kuşlarımızın kafeslerinin bir tanesini atalım. Mesela hangisi? Şu. Şu çıldırdı. Bu kendinden geçti. Buna vermek lazım. Gel bakalım. Ne kadar duracak bu mama? Bu mama yarın kafes temizliği yapacağım arkadaşlar. Yarına kadar kalabilir. Çok sıcak olmadığı için haşlanmış yumurta var normalde. Zaten direkt ilk olarak haşlanmış yumurtayı falan tüketirler. Çok seviyorlar çünkü. İşte sırasıyla havuç olsun, balkabağı falan olsun veya kırmızı pancar şu an kullanmadık. O olsun, onu da çok seviyorlar ama sırasıyla bunları tüketecekler. İlk yumurtayı tüketecekleri için bozulma ihtimalleri yok arkadaşlar. Hani yarına kadar bekleyebilir. Sadece ne yapar? Biraz daha kurur ama onlar gene de tüketmeye devam edecektir. Şunların mesela bir saat sonra, 1,5 saat sonra mamalı tamamen boşalacak arkadaşlar. Yavrular olduğu için yiyor, kursağını dolduruyor, içeriye giriyor, yavrularını besliyor. Tekrardan geliyor, mama yiyor, dolduruyor kursağı, gidip diğer yavruları besliyor derken mamalık bir anda bunların bitiyor. Yani bayağı bir hızlı yiyorlar yani, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi bu bir indi geri çıktı, yememiş o tekrardan. Bekleyelim. Tüyde olduğu için birazcık huysuz. Karakteri bu aralar bozuk diyebilirim. Belki ondan dolayı da tercih etmiyor olabilir. Normalde çok fazla seven bir kuş aslında. Kuluçkaya yattığı zaman özellikle bir tane bunun mavi dişisi vardı, belki hatırlarsınız. Onunla beraber kuluçkaya yatarken mamanın içinden geçiyordu arkadaşlar. Yani cidden çok seviyordu mamayı ama şu anda tüyde olduğu için haricen birazcık asabi bu aralar tüyde olduğu için arkadaşlar. O da tetikliyor tabii ki. Belki onun için gitmiyor olabilir. O gitmezse ne yapacağız? Direkt alacağız. Ama yiyecektir. Buna ben gene veririm birazdan. Şu an ilgisini çekmiyor yorgun olduğu için ama illaki ilgisini çeker arkadaşlar. Birazcık kendini hissettikten sonra alt kafeslere falan, kafesin tabanında gezmeye başlar. Tellerde falan gezmeye başlar. Böyle hareketler tabii ki yapabiliyor kuşlar. Vallahi video uzun olmasın dedik. 14-15 dakika olmuş, olsun artık, problem değil. Aşağı salma kafesimi göstereyim. Hepsi yiyorlar. Böyle uğraştıktan sonra yemeyince cidden insanın morali bozuluyor arkadaşlar. Benim vardı öyle mesela önceden alışık olmayan kuşlarım. Tabii ki onları da alıştırdık. Nerede alıştırdık? Salma kafeste alıştırdık arkadaşlar. Bu işin özeti bu yani. Yemeyen kuş varsa yiyen bir kuşun yanına atacaksınız. Orada alışacak. İşte hiç kuşum yok başka. Sadece bir tane kuşum var, o da mama yemiyor. Nasıl alıştıracağım? Böyle de olabilir arkadaşlar. O zaman da ne yapacaksınız? Kafes tabanında belki mama yemiyor olabilir. O zaman ne yapacaksınız? Geleceksiniz, kafesin telini asacaksınız. İşte böyle küçük asılan yemlikler falan var. Aparatlar var. Onlardan asın. Baktınız gene yemiyor. Mamayı normal yediği yemle beraber karıştırıp ayrı bir yemlikte servis edin arkadaşlar. Yem yerken, kendi yemini yerken yani o mamayla karışık olan yerden mama yemeye de başlayacaktır. Böyle böyle alıştırabilirsiniz. Çok basit. Bununla ilgili de isterseniz yine ben bir sizlere video çeker paylaşırım arkadaşlar. Hiç problem değil. Dediğim gibi biraz daha aktif olmaya çalışacağız. Soru cevapla ilgili gene tekrardan bir duyuru yapayım sizlere. Instagram'dan soru cevap yapmıyorum. Instagram adresimizden hala yazan arkadaşlarımız var. Mesajları siliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, dediğim gibi çünkü çok karışıyor. Soru cevaplarınızı sadece YouTube kanalımızdaki canlı yayınlarda veya Instagram hesabımızda yaparsak, eğer şu an yapmadık ama Instagram hesabımızda yaparsak Instagram'daki canlı yayınımızdan sorularınızı cevaplayacağım. Onun haricinde mesajlara cevap vermiyorum. Çünkü hiçbirine dönme ihtimalim yok arkadaşlar. Çok fazla mesaj var.
Cidden öyle bir ihtimal yok yani. Haberiniz olsun. Mesaj bekleyen arkadaşlarım varsa kusura bakmasınlar. Acil durum olanlar var. Bazen hani sinirleniyor. Oraya işte sinirin öfkesini kusuyor. Acil durumunuz varsa veterinere gitmeniz lazım arkadaşlar. Ben çözüm değilim. İlla ki kuştan anlayan veteriner vardır. Yoksa da Instagram'da zaten kuş veteriner kliniği falan hesapları var. Güzel hesaplar var. Onlardan da yine destek alabilirsiniz. Genelde para vermeyip uygun yoldan işini çözmeye çalışan arkadaşlarımız oluyor ama onun için de dediğim gibi şimdiye kadar biz yardımcı olmaya çalıştık. Bu saatten sonra maalesef yardımcı olamayacağım. O da tabii ki bizim kendi yoğunluğumuzla alakalı. Önceden yardım ediyorduk ama artık maalesef o duruma edemeyeceğiz. Ama gene canlı yayından sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bakın gene bunu da söyleyeyim sizlere. Tamamen kestirip atmıyorum. Öyle bir durum yok. Yardımcı olacağımı söylüyorum. Sadece canlı yayından yardımcı olacağımı söylüyorum. Bu kadar. Bakıyorum mama yemeyen herhalde yok. Şu mavimiz doydu. O doyduysa onunkileri birazcık kaydırabilirim. Bakın mama yedi, yuvaya gitti, dişisini arıyor. Dişi yok ama dişisi de salma kafeste mama yiyor. Bunlar da yarın akşam belki eşe atılacaklar. Yarın akşam atılmazlarsa ertesi sabah kesinlikle arkadaşlar bunlar eşe atılacaklar. Çünkü dediğim gibi kafes temizliğimizi yapacağız. Erken yaparsam eşe atarım ama geç yaparsam ışıkları kapanmaya yakın kafes temizliğini yaparsam eşe atmam. Çünkü eşe atacağım, ışıkları kapanacak, bir şey anlamayacağız arkadaşlar. Bunlar da anlamayacaklar. En iyisi ertesi sabah daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Ama tabii ki benim gelip kafes temizleme saatim birazcık burada önemli olan. Onu da duruma göre zaten kendimiz ayarlayacağız. Videosunu da sizlere çekip göndereceğiz arkadaşlar. YouTube kanalımızdan izleyeceksiniz. Bu kadar yani. Başka da bir durum şu anlık yok. Bunlar artık akşama kadar bugün çok fazla sesleri çıkmadan böyle çıt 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 çıt. Şu an kameraya geliyor mu, videoya geliyor mu ses bilmiyorum ama mama yerken çıkarttıkları bir ses var. Sürekli olarak bu ses burada yankılanacak arkadaşlar. Dilerseniz videomuzu da burada bitirelim. Detaylı mama videoları YouTube kanalımızda var. Aytan Üretim mama tarifi yazarsanız YouTube'a da zaten çeşit çeşit arkadaşlar. 4-5 tane rahat bir şekilde karşınıza çıkacak mama tarifleri var. 5 yıl önce yaptığım mama da var. 1 yıl önce yaptığım mama da var işte. 3 ay önce veya 2 ay önce yaptığım mama tarifi de var. Yani çeşit çeşit mama tarifleri var. İşinize hangisi geliyorsa, hangisini istiyorsanız işte besleyiciliği yüksek veya yavru gelişimi yüksek ya da kızıştırıcılığı yüksek, hangisini istiyorsanız onunla ilgili videoyu izleyip mamanızı yapabilirsiniz. Bu hem yavru besleyiciliği için hem de kuşların kızgınlaştırmak, yumurta doluluğunu arttırmak için verilen bir mama takviyesiydi arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Zaten ürünlerimizi gösterdim. Merak edenler varsa ekranı durdursunlar, isimlerini Google'a yazsınlar, ne işe yaradıkları, nasıl kullanıldıkları, ölçülerini de gene internetten çok rahat bir şekilde bulabilirler. Bu kadar diyelim. Videomuzu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.